Agoşondayken kafanda bir soru işareti. Doğru yapıyor muyum? Bunu bilmenin çok kolay bir yolu var. Cevap etrafınızdaki canlılarda gizli. Eğer siz oradayken etrafınızda toplanıyorlarsa, merakla size bakıyorlarsa, hedef türünüz olmamalarına rağmen onlar etrafınızdaysa birazdan hedef türünüz de gelebilir. Bu agaşonda şimdi görünen çupra ve birazdan gelecek başka bir sargoz, ikisi de bana atış pozisyonu verdi. Ama ben daha büyük tek bir balığı hedeflemiştim. Güzel bir balıkla çıkmayı hedeflemiştim. O yüzden agaşonu bozup çupraya veya sargoza atış yapmak istemedim. Agaşonun iyi olup olmadığını da en başta geçen sargoz sürüsü ve etrafıma toplanan ısparozlar bana söyledi. Hızlıca geçiyorum ve hikayeye geri dönelim. Bir buçuk dakikadır dipteyim ama nereden başlamıştık? Aramıza yeni katılanlar için özetleyelim. beş yıl sonra ilk dalışta nefes tutmak, basıncı kontrol etmek ve suya adapte olmak yeni başlayan birisi seviyesindeydi. Pes etmek yerine kondisyonu yeniden kazanmayı seçtim. Denizde ve karada her gün antrenmanlar yaptım ve bu sürecin tamamını kayıt altına aldım. Artık otuz metreye yakın dalabiliyor ve iki dakikaya kadar suyun altında kalabiliyorum. Dipteki Yırtıcı'nın üçüncü bölümündesin. Eğer izlemediysen diğer bölümler için oynatma listesini kontrol edebilirsin.
Hava çok sıcak, çok. Denize doğru gidiyorum. Şamandıram orada. Arkadaşlar şamandırasız dalmayın. Ee, bu işin şakası yok. Adamlar ezer yani. Öküz gibi geliyorlar. Şamandıranın üstüne bile geliyorlar. Ee, Mera çok güzel görünüyor bu arada. Hafif bulanık. Tam istediğim gibi. Sabah gelmedim. Su çok berraktı diye.
Didim Tavşan Adası'ndan herkese merhabalar. Dalışa her zaman karşılaşmak mümkün olmayan güzel bir türle başlayalım. İnsan yüzüne benzeyen ve balıkçılar tarafından sapan balığı olarak tanınan bu tür kıkırdaklı ve nadir bir balık. Kemane, avlanması uluslararası sözleşmelerle yasak ve nesli tehlike altında. Ekosistemde önemli bir yeri var. Tamamen zararsız, insana ve sağlığa hiçbir zararı yok. Yaklaştığımda bir defaya mahsus zıpkının ucuyla dokunuyorum. Daha iyi belki bir görsel alabilmek için ama hareket etmediğinde tabii onun yaşam alanına saygı duyuyorum. O benim oyuncum değil ve bırakıp uzaklaşıyorum. Sizlere bu türü yakından göstermek adına böyle güzel bir çekim oldu. Ben genellikle akıntıya karşı gitmeyi seviyorum. Agoşonlarımı akıntıya karşı giderken yapıyorum. Genellikle dönüşte taş altı avına dönüyorum. Tabii bu benim için de bir kural değil ama genelde bu şekilde oluyor. Güzel taş görürsem ekstra dalıyorum tabii, o ayrı. Şimdi bir agoşon seyredelim. Dibe iniyorum. Yüksek erişteler var. Kıyı inanılmaz bulanık bu arada. Ee, görüş dört beş metrelerden sonra su düzeliyor. Hemen eriştelerin arasına iyice yatabileceğim bir yer seçip giriyorum. Pozisyonumu aldıktan sonra agoşonu doğru yapıp yapmadığımı test etmek için yine etrafımdaki balıkları seyretmeye başlıyorum.
Böylece hem kendimden emin oluyorum, kafamdaki kuşkular ortadan kalkmış oluyor, hem de balıkları seyrederek zamanın daha hızlı geçmesini sağlıyorum. Yani oyalayıcı bir mekanizma oluyor benim açımdan. Ve balıklar gayet rahatlar. Gördüğünüz gibi kara gözler etrafında dolanıyorlar. Sağ tarafında da balıklar var. Kafamı çok fazla çevirmiyorum o tarafa. Aslında kafamı burada fazla sallıyorum. Yani Agaşon'da bu kadar fazla hareket etmek iyi değil. Ee, balıklar çünkü bizim gözlerimizi görmek için yaklaşıyorlar. Şöyle bir durum söz konusu. Balık arkanızda bile olsa siz hareketsiz bir şekilde ileriye baktığınızda balık dönüp dolaşıp sizin önce gözlerinizi görmek için önünüze geliyor. Hatta ihaleyi yükselteceğim. Levrek avında ben levrekten gözlerimi kısarak ve hafif başımı öne eğerek gözlerimi kaçırıyorum. Levrek bodoslama bir şekilde daha iyi üzerime geliyor. Şimdi ne demek istediğimi çok daha iyi anlatacak güzel bir agaşon. Agaşondayım, bekliyorum. İleriden iri bir çupra. Çupra bana döndüğü anda şurayı bir daha izleyelim. Bakışlarımı ve zıpkını refleks olarak çupraya döndürdüğüm anda yan veriyor. Belki elimde uzun zıpkın olsa vururdum ama hataydı. üç saniye sonra bu hareketi yapsaydım kazanan taraf muhtemelen ben olacaktım. Çupra ekstrem ürkek bir balıktır. Avında da ona göre çok sakin olmak gerekir. Ama aslan balığı öyle değildir. Aslan balığı genellikle yuvada bulunur, gidilir ve vurulur. Ama aslan balığının doğal savunması zehirli dikenleri. Onların özenle temizlenmesi gerekiyor. Şimdi artık dalışlarım on beş metrenin üzerine çıkmaya başlamıştı. iki dakika gibi suyun altında durabiliyordum. Dolayısıyla buna eklenmesi gereken şey bilgiydi. Bu bilgiye daha derine dalmanın ya da daha uzun süre nefes tutmanın anahtarını açmak için değil, ineceğim her derinlikten sapasağlam çıkabilmek için ihtiyaç duyuyordum. Kendimden önce sevdiklerim için. O halde şimdi geldik kendimizi bir adım daha ileri taşıyacak, yaptığımız işin profesyonellerinden, ki biz zıpkınla dalıyoruz, dolayısıyla bu işin yüzde elliden fazlası serbest dalış, bir serbest dalış eğitmeninden bu konuda gerekli bilgileri alma aşaması. Bunun için yolculuk, emek, para ve disiplin gerekiyordu. Ne gerekiyorsa yaptım ve yolculuk başladı. O halde biraz daha derine inmenin ve bilgimizi arttırmanın zamanı geldi.
Toparla. Toparla.
Yaklaşık bir ay kadar önce Bora hocamı aradım. Yapmak istediklerimden bahsettim. Dalış deneyimim olduğundan fakat teknik anlamda kendimi yeterli bulmadığımdan bahsettim. Bora hocam birlikte çalışabiliriz, sana yardımcı olabilirim dedi. Çok da iyi olur diye düşünerek şimdi Bora hocamın yanına geldim.